Hoş geldin. Sevgiler, selamlar Balık Burcu. Kanalımıza sefalar getirdin. Evet, tekrardan birlikteyiz. Zamansız zamanla bir bakalım sizde olaylar nereye doğru gitmekte. Şimdi görünen o e, görüntülere göre böyle bir çıkarım yapacağız. Bakalım. Şöyle içimizden geçenleri hissiyatlarımızla paylaşacağız. Bir bakalım. Burada e, bir şey sil, bir cam düşünün. Üstü kirli, paslı, tozlu. Silinmiş, arkaya bir yıldız çıkmış. Yani burada o ta- tozlu zamanlar, tozlu sayfalar kapanıyor gibi. Yani sanki yeni bir e, dönem, bir şeyle, bir kimseyle olabilir. E, yeni bir dönem başlıyor olabilir. Ola, olabilir ve burada daha çok şey var. Hmm, kendini şanslı sayman, şanslı hissetmen, yıldızının parlaması, bu e, işin veya bu durumunla alakalı yıldızının yükselmesi dediğim gibi, parlamak ve e, hani net olmayan bir taraftaysan daha net e, durumların gelmesi var. Yıldızın burada belirdi. Biraz da hani şey vardır ya, görünürün arkasındakine bakacaksınız. Görünürün arkasındaki çıkmış zaten, göreceksin. Neyi, neden, niçin yaşadığını anlayacaksın belki şu ana kadar anlamlandıramıyorsan. Yani kadersel bazı şeyler var gibi, biraz da böyle bir kaderin ipi gibi de geldi yandaki şey. Yani öyle hissettirdi. Yani e, burada eğer bir kişiyle ya da bir şeyle sık sık bir karşılaşım, bir birliktelik, e, birliktelik doğuracak bazı sebepler işte ve bunlara anlam veremiyorsan sanki anlam vereceksin. Kadersel bir bağlantı gibi, bir şeyin parçası gibi, devamı e, farklı şekillerde gelebilecek birçok şey gibi ama daha çok dediğim gibi yaşadığınız bir şeyi yani açıkça görmek var artık, neden yaşadığını bilmek var. Yıldızın da parlıyor. Şöyle ben size göstereyim. Evet, şimdi kalp. Ben oradan başlayacağım ama şuralara da bir bakayım. <clears throat> Şimdi burada kalp sanki bir güneşin etkisiyle böyle e, buharlar yükselmeye başlamış. E, kalpteki kederli durumlar yukarı doğru çıkıyor. Demek ki bazı şeyler buharlaşıp uçuyor. Sıkıntılar, sorunlar, stresler vesaire. Bunlar artık çıkıyor hayatınızdan. Bir taşın arkasına kendinizi hapsetmiş gibiymişsiniz sanki. O taşın arkasından artık yüzünüzü gösteriyorsunuz. Demek ki bazı çalışmalarda bulunmak. Demek ki kendini göstereceğim bazı şeyler yapmak. Artık ben buradayım demek. Israrcı olmak var. Biraz da korkularını aşmak da var diye hissettim. beş rakamı çok belirgin o taşın arkasından çıkarken.
Yeni bir düzenin gelmesi. Sorunların sabun köpüğü gibi böyle sönmesi de söz konusu olabilir. Üstünde çok baloncuklu yapı var o taşın aslında. Ee, ve artık hani e, beşli vadeleri de içeriyor olabilir. İşte beş gün, beş hafta gibi süreçler, e, senin istediğin yönde aksiyon alacağın zamanlar da olabilir. Böyle göründü. Bir çatışma ortamı var. Kimse kimseyle iyi geçinemiyor gibi. Zıtlıklar var. Yani e, daha çok hani bu çatışma fiziksel değil. İnançsal olabilir, fikirsel olabilir. E, aykırı bulun yani bulunmak var gibi. Birazcık burada sanki bir ön plana çıkarken, yıldızını parlatırken farklı yönlerine konuşturacak, açığa çıkaracak gibisin. Burada belki bir onay almayabilirsin birileri tarafından. Onaylanmaya belki ihtiyacın yoktur ama belki hane üyelerinden fikrine e, fikrine bir onay gelmeyecek olabilir. Ama yine de sen burada ısrarcısın istediğinde. Yanınızda size sokulan beyaz bir kedi var. Minnoş mu minnoş. Başında da yıldızlı bir tacı var onun da. Bu aslında sizin böyle bir kısmetiniz gibi de geldi. Ayağınıza gelecek bir kısmet gibi de geldi. Çok değişik olarak göründü aslında. Bu kedi sahip olduğunuz değerler gibi de, bir şeylere sahip çıkmak gibi de. Sizi kendinize iyi, kendinizi iyi hissettirecek şeyler yanı başınızda bitiverebilir. Bunu da söyleyeyim. Şimdi şuraya da bir bakalım. Böyle yavaş yavaş bir aydınlanma e, zamanı gelmiş gibi. Hayatınızın merkezine aldığınız her neyse. Burada bir aydınlanma zamanı gelmiş. Para mı, aşk mı, sağlık mı, başka bir şey mi? Bununla alakalı bu aydınlanma süreci görünüyor. Kafada bir şeyler yarım kalmış. Elinde de bir telefon bekliyorsun. A harfi üçgen şekilde böyle kafanıza batmış. Burada aşk üçgenini de içerir ama yani belki seviliyor muyum, sevilmiyor muyum? İsteniyor muyum, istenmiyor muyum? O kişinin hayatının merkezinde miyim, değil miyim? Ya da eskisi gibi beni istiyor mu? Ee, vesaire vesaire. Burada bazı sorular var. Ya da böyle herkesin talep ettiği bir iş vardı. Sen de oraya başvurmuş bekliyor da olabilirsin.
Böyle bir bekleyiş süreci var. Şöyle genel gidişatı kontrol ediyorum. Bir karmaşa var ama bu karmaşayı çözecek olabilirsin. Yavaş yavaş çözülecek bir karmaşık süreç de olabilir senin için. Bunu da söyleyeyim. Ama e, bir stalklama meselesi de söz konusu gibi sizde biraz. Bir şeylere bakıyor olabilirsiniz. Daha çok sizin enerjiniz olarak göründü. Ben öyle o şekilde görebildim. Bakalım şimdi tarot ne söyleyecek? Ve şu aklınızdaki kişinin enerjisi için çektiğim kart. Bakın şu bekleme enerjili olan kart. Elinde burada ateş topu var beklerken. Bazı şeyler için uygun zamanları kolluyor da olabilirsin. İşte ortaya çıkmak için, yıldızını parlatmak için, güneşini bulmak için. Yıldız demişken zaten orada yıldıza yorum yaptık. Seni parlatacak şeyler var gibi.
Şimdi kupaların altısı, kupaların altısında geçmişteki bir şeye e, özlemden bahseder. Biraz duygusallaşmaktan bahseder. Biraz orada aradığınız bir enerji var. Halen geçmişte aradığın bir enerji var. Bu çok çok geçmiş olmayabilir ama özlediğin bir enerji. Kendini mutlu saydığın, iyi hissettiğin, güzel hissettiğin, yıldızının parladığını hissettiğin biri, bir şeyler, bir dönem. Oradaki bir şeyi anıyor, özlüyor ve çağırıyor gibisin. Gösterelim. Tekrardan yıldızın parlasın istiyorsun işte. O iş eski iş yeri de olabilir. Eski iş yerinden haber gelsin veya herhangi bir durum için bir süreç başlatmış, sonucunu alamamış ama seni parlatacağını düşündüğün bir takım şeyler olabilir. Artık burada e, arzu duyduğun, hangi birliğe arzu duyuyorsan o enerji seni yine parlatacak diyelim. Pişmanlık var. Bakın üç kupa yıkılmış. İstenilen sonuçlar gelmemiş olabilir. Yani burada e, biraz yani yine kaderci olmak, birazcık e, kadere yüklenmek var ama orada bir kaderin ipine asılmak da vardı sanki. Böyle şansını söke söke almak, bir şeyleri böyle hararetle istemek, üstünde durmak, e, kendinden belki birazcık e, emin olmak, birazcık değil fazlasıyla emin olup böyle bir o elinizdeki ateş topunu ortaya çıkarmak var. O ateş topu sizin bir gelişim süreciniz olabilir. Arttırdıklarınız madden, manen, duygusal. Yani bu bir duygusal yoğunluk da içerebilir. Yani e, zaman geçtikçe yoğunlaşan bir şey sizde, derinleşen bir şey sizde. Bu ortaya çıktığı zaman sen bu enerjiyi yansıt, yansıtacaksın. Kime? O kişiye, o yere, o duruma gibi. Ve yansıma enerjileri var bakın. Sen ne yansıtıyorsan iki balık böyle karşı karşıya kupa ikilisi. Yani sen ne yansıtıyorsan aynı enerjiyi karşı taraftan da alabileceksin. Çekim var mı? Var. Yani e, burada ilham zamanı, verimlilik zamanı ve içinizdeki bakın büyüklüğü ortaya çıkarın diyor. Ne kadar güzel geldi dedik ya. Elinde ateş topu var. İçinde bitmek bilmeyen bir durum var. Arzular, tutkular, istekler, niyetler, böyle bir sizi hararetlendiren şeyler. Ne istediğinizi anlamak, bilmek ve bu uğurda çaba göstermek gibi. Bunları ortaya çıkaracaksınız ve koyacaksınız. Farklı şekillerde, farklı dillerde, farklı gösterimlerde sanki. Evet, biraz ben burada şey de var yani yaratma demiş ya, yaratıcılık var daha çok. Yani öyle değil de böyle söylemek gibi, böyle yapmak gibi.
Çünkü artık e, yanılsamalar yok hayatında. Güneşi görmüşsün, net olan şeyler. E, bastırılmış duygular diyor bakın. Yanılsamanıza sebep olan şey bastırdığın şeyler, reddettiğin şeyler. Yüzeyin altını görememek. Bakın çok güzel geldi. Ben o yıldızı yorumlarken e, bir pencerenin arkasında sanki o pencere silinmiş, buğusu falan gitmiş, işte nemi, buharı, kiripası. Oradan bir yıldız gözükmüş dedim. Artık hani e, bir öteki şeyi görmek gibi, arkasını görmek olayın. Kalbini anlamak, dinlemek belki. Evet, böyle barış var, iletişim var. Herhangi bir konuyla alakalı iletişim. Tılsım Şövalyesi'nde parasal olarak e, birçok çalışma yapmak var. E, bunu söyleyeyim. Yani alabileceğiniz maddesel e, şeyler e, gözüküyor. Gözünüzün kaldığı madde e, dünyanızda, e, madde dünyanıza çekmeye çalıştığınız bir şeyler varsa bunlar göründü. Yani daha güvenilir enerjilerde olmak da isteyecek olabilirsiniz. Yani paranızı doğru yere yatırmak, doğru hamlelerde bulunmak para içinde, yani parayı yönetmek. Evet, Tılsım Şövalyesi. Şans demek. Yani bu e, yeni ve değerli bir proje veya planlar için e, bir yerlerden çağrılmak da olabilir. Böyle bir şeyler ortaya koymak da olabilir. Daha çok yaratım gücü var dedik ya. Yani üretmek diyelim biz ona. Şans faktörü de var. Yıldızdaki gibi. Düşündükçe geçmişime sıkışıp kalıyorum. Bu benim yeniye kapı açmama engel oluyor. Bu insan size bir kere çok cimri davranmış. Bakın, hissettikleri var mı? Var. Sizi parlatabilir mi? Evet. Sizi yükseltebilir mi? Evet. Sizi böyle el üstünde tutabilir mi? Evet, ama cimri enerjide e, görünüyor. Yani beklenilen hamleleri yapmamış, cümleleri kurmamış, ruhunuzu, kalbinizi, bedeninizi beslememiş, e, düşünce anlamında belki zıtlaşmış da olabilirsiniz bu insanla. Çünkü hep bir reddetmesi var. Hep bir baskılaması var. Yani kalpten geldiği gibi, gönülden geçtiği gibi konuşmuyor, yansıtamıyor ya da yapmıyor olabilir bir şeyleri. Ama bu insan tarafından değerli hissettirilecek olabilirsin. Aynı değeri karşı tarafa yükleyecek. Yani eğer senden tarafa böyle bir şeyse, yani artık bir şeyleri çözümleme noktasında şeffaf olmak, net olmak var burada. Bunu söyleyelim. Barış gözüküyor ve zaten kalbin bu kişiyle aydınlanmış gibi bir gün yüzü görecek olabilirsin. Parlatılmış kılıç gibi ol, pasından arın.
Kalplere şöyle bir cila çekiliyor gibi. Aşıklar kart. Aşka düşmek, aşka gelmek var. Bir birleşme gözüküyor. Ama aş-, aşkınızın, ilişkinizin en yaratıcı dönemleri gibi, en üretkenliğinizi ortaya döktüğünüz zamanlar gibi. Yani sizden değişik bir siz çıkacak gibi. Ya da karşı taraftan daha değişik bir kişi çıkacak gibi. Yani e, hiç görünme, görünme, de, e, görünmeyen, bilinmeyen, bilmediğiniz yönleri ortaya çıkacak olabilir. Barışma, ebedi aşk zamanınız geldi demişler. Çok güzel. Ama işte geçmişiyle alakalı problemleri var. Yaşadığı sıkıntıları olabilir. Bunları aşmaya çalışacak belki de sizinle birlikte. Ve sevgili dostlar, sizler için yorumumuzu yaptık. Keyifli kalın, mutlu kalın, hoşça kalın.